Arkadaşlar.
Evet, Asrın bugünkü oyununa başlıyor. Ne bugünkü oyunumuz Asrıncığım?
Pamuk buraya dökmek.
Evet, pamuk taşıma oyunu pipetle. Evet, başladık. 4 yaş ve üzeri çocuk anneleri için önerimiz olabilir. Çok eğlenceli bir oyun. Aynı zamanda bunu yarış olarak yaptığımız zaman daha da eğlenceli hale geliyor. Tabii şu anda ben çektiğim için yarış yapamıyoruz ama biz bunun yarışmasını da yaptık kendi aramızda. Evet, Asrın gayet başarılı gidiyor şu anda. Böyle ufak tefek kazalar olabilir. Sakince Asrıncığım. Evet. Yorulduğu zaman biraz çekme üflemeye dönüşebiliyor. <laughs> O zaman da pamuklar uçuyor. Ne oldu? Ağzına pamuk mu kaçtı? Tamam, dikkatli ol. Evet. Yine düştü. Olsun, kaldığımız yerden. Son 2 tane kaldı. Evet. Evet. Ve sonuncusu. Evet. Hoşça kalın. Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. <laughs>